Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Ağrı Dağı videosuyla birlikteyiz. iki bin yirmi beş yılı Ağrı Dağı turumuz bugün itibariyle başladı. Hemen. Evet arkadaşlar, bir el sallayalım kameramıza. Evet, buradayız arkadaşlar.
Evet. Hello. Hello.
Elo ekibi. Evet, bu sene İstanbul'dan misafirlerimiz var. Mardin'den misafirlerimiz var. Iğdır'dan var. Her camiadan bu sene tırmanışçı arkadaşlarımız var.
Tinerci arkadaşlar burada yaşıyor.
Tinerci arkadaşlarımız da var. <laughs> Evet, bu sene e, çevirme yolunu e, maalesef e, maalesef demeyelim aslında. Bir nevi biraz da iyi olmuş. Yolu uzatmış arkadaşlar. Aracı görüyorsunuz yukarıda. Normalde iki bin iki yüze kadar gelen araç yolu iki bin dört yüz metreye kadar uzatılmış. iki bin dört yüzden itibaren ne oluyor? Yine atlar devam ediyor. Ee, yine aynı şekilde ikinci kamp yeri olan dört bin iki yüz metreye de yine biraz lüksleştirmişler. Ee, tuvaletler falan yapılmış. Su falan çekilmiş içine. Ee, bu sene bayağı bir e, işlem yapılmış Ağrı Dağı'nda. Birazdan patikaya gireceğiz ve ilk kamp alanımıza doğru devam edeceğiz. Hemen yürüyüş yolunda çocukların tezgahına uğradık. Ne var? Yazma var. Patik var. Çember var. Boyalı yazmalar var.
Ararat var.
Evet, Ağrı Dağı'nın magnetleri var. Anahtarlık var.
Oyuncaklar, bileklikler.
Evet. Hava biraz bozdu. Zirve kapandı. Biz ilk kamp alanına doğru devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. İlk kamp yerimiz olan üç bin iki yüz metredeki ana kampa ulaştık. Hemen şöyle bir dikkatinizi çekeyim arkadaşlar. Bu yol geçen yıl açıldı. Ama inanın bu sene ben burayı tanıyamadım. Şu kamp yerleri buralar bildiğin bir köy, bir mahalle gibi olmuş. Şu kamp yeri yoktu. Şurası yoktu. Şu alttaki yer yoktu. Yani en azından bir dört tane beş tane kamp yeri geçen yıllarda yoktu. Bu sene açmışlar. Ve acayip bir kalabalık var. Görüyorsunuz böyle dört çarpı dörtler buraya araçla çıkabiliyorlar. Bizim kamp yerimiz yukarıya kurulacak. Oraya devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde çadırlarımızı kurup yemek yiyeceğiz ve dinlenmeye geçeceğiz. Hemen şöyle yukarıda da göstereyim size ikinci kamp yeri görünüyor. Yarın oraya devam edeceğiz inşallah.
Halaya gidiyor benim ayak.
Bravo, bravo, bravo.
Öğrendim.
Hadi o.
Evet, kamp yerindeyiz. Yerleşiyoruz.
Günaydın sevgili arkadaşlar. Bugün dört bin iki yüze doğru devam edeceğiz. Hemen size konakladığım yeri göstereyim. Bakın üç bin iki yüz kampı artık bir otel konforunda neredeyse. Dün gece burada uyudum. Hemen manzaramızı da göstereyim. Evet şöyle. Aşağı taraf Doğu Beyazıt. Takım arkadaşlarımız uyanmışlar. Kahvaltı yapacağız. Ve yaklaşık bir saat içerisinde dört bin iki yüz hareket etmeyi planlıyoruz. Kazasız bir gün olsun.
Hocam lütfen. Yaşar'a burada bir kişi takılabilir, o da benim bak. Yaşar sizi ezdirmem.
Abi çok güzel söylüyorsunuz.
Ha ben şapkamı ne alacaktım? Şapkamı alacağım, şapkamı.
Yaşar sizi ezdirmem bak.
Ya ben her şeyi göstereceğim. Ya ben bu...
Çektin sen.
Hemen
Bilmiyorum, çekmiştir herhalde.
Ulan Oğuz çekmezse öldürürüm seni yemin ederim.
Çekmiştir.
Yumurtayı kafasına kırdım onun.
Tamam, çekmiştir o zaman. Kayıttaydı çünkü.
Oğuz ama sen, sen yumurta çelmiştin.
Sen adamdan ne istiyorsun, şey yapıyorsun?
Ya hep bana takılıyor ya. Çok geveze.
Adam kafasına yumurta kırıyorsun.
Çok geveze.
Adam tak takılır tabi.
Geveze sabahleyin köy yumurtalarımı aldı, yedi, vermedi.
Tamam.
Oğuz. Oğuz bir horluyor var ya Oğuz.
Abi nasıl kahvaltı beğendin mi?
Çok güzel.
Harika,
Ya
O kadar beğendim ki
harika.
kesinlikle harikaydı.
gitmeyeceğim buradan.
Evet evet.
<laughs>
Ben daha bu kahvaltıdan yemek istiyorum.
Oğuz Yaşar bir horluyor. Bir daha aynı yerde kalmayacağım Yaşar'la. Uyutmadı sabaha kadar ya.
E,
O, o tamamıyla iftira, kuru iftira.
Abi bir de horlama biraz uzun
Yemin ediyorum var ya.
aile içi şiddete maruz kalmayın arkadaşlar.
sürer ya.
Ben kapatıyorum.
Tamamıyla kuru iftira.
Evet, birinci kamp yerinde merhum Mustafa Tekin hocamızın ve İsmet hocamızın şöyle tabelaları var.
Ava daha bir kar. Antalya'da mala ya kabir hev merre bir hata xanıtmıştı.
İkisini de rahmetle analım.
Abi bu yaşıma?
Allah mekanlarını cennet etsin.
Hadi ketin bir şefi.
Vallahi.
Biz ikinci kamp yerine doğru yavaştan ilerlemeye başlıyoruz.
Ava para baş peru. Ava Antalya'lı ava Erzurumlu.
Hey, hey, hey! Devam, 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 devam.
Onları beraber, oyuncu beraber.
<laughs>
Rune rune, vara mı rune. E e e e e e. O o o o o o. E e e e e.
Evet, Artçı, Artçı senden daha iyi bir performans bekliyoruz.
Yok.
Daha iyi bir oyun, daha iyi bir oyun. He!
Oh!
Göster, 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 malzemeyi göster.
Hey hey hey!
Haydi. Evet, dört bin iki yüz yolumuz devam ediyor. Size alışık gelmediğiniz farklı yerleri göstereceğim dört bin iki yüze giderken, çünkü farklı bir rotadan gidiyoruz. Klasik gidilen dört bin iki yüz yoluna girmedik. Niye girmedik? Çünkü orası çok fazla toz oluyor. Özellikle atların yoğun trafiği e, sinirlerini bozuyor insanın. Evet, bizim kampımızın üst tarafında bulunan çok bilinmeyen bir rota mevcut. Oraya girdik. Şöyle kamp yerimize gelen su
Oğuz
boruları buradan geliyor. Evet abi, bir şeyler söylemek ister misin?
Herkese selamlar. Çok iyi gidiyor ekibimiz. Çok iyi. Neşeli bir ekibiz.
Bravo.
İnşallah başaracağız. Her şey yolunda.
İnşallah. Evet Seyfettin abi.
On numara beş yıldız.
Genç reklam, Iğdır'ınızın reklam yüzü. Seyfettin Bey'i muhakkak bulun.
Herkese tavsiye ederim. Oğuz Hoca on numara.
<laughs> Evet, yukarı doğru devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, nereden nereye bağlandık diye merak ediyorsanız şu benim geldiğim yol. Şu aşağıda görmüş olduğunuz yerler üç bin iki yüz kampı. Ve bakın hemen sol tarafında dört bin iki yüz ikinci kamp alanı mevcut. Biz yukarı doğru devam edeceğiz. Yukarıdaki kamp alanına geçiş yapacağız biz. Ee, burası diğer rotaya göre, yani şu klasik rotaya göre çok daha rahat. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Ee, en azından temiz. Atların e, dışkılarının kokusu, e, idrar kokusu yok. E, toz yok. E, yoğun kalabalık çıkış iniş yapan gruplar yok. E, kesinlikle bu diğer rotaya nazaran çok daha rahat diyebilirim. Hemen ileri uçta Küçük Ağrı Dağı'nın zirvesini görmektesiniz. Ekip arkadaşlarım arkamda, birazdan bana ulaşacaklar. Onları bekliyorum. dört bin iki yüze görüşmek üzere. Evet, dört bin iki yüz metredeki ikinci kampımızdan şöyle bir gece görüntüsü alalım. Doğu Beyazıt'a karşı. Aşağıda Doğu Beyazıt şehir merkezi görünüyor. Evet, dört bin iki yüzden zirve tırmanışına başladık.
Keçilere baksana ne
Yaklaşık yarım saat oldu tırmanışa başlayalı. Diğer ekipler arkamızdan devam ediyorlar.
Devam devam devam.
Ay, YouTube değil neden yapacağız?
Evet, Öküz Deresi'nin başladığı yerdeyiz. Aşağı taraf komple uçurum.
Hemen dönelim. Yukarıda zirve var. Şuradaki insanlar krampon bağlıyorlar ve zirveye hareket edecekler. Güneş yavaştan dağın arkasından doğmaya başlıyor. Evet, buzula yaklaştık. Hemen burada bir krampon bağlama işlemini yapacağız. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere buzula gireceğiz. Zirveye giden arkadaşlar mevcut. Bir saat içerisinde zirvede olmayı planlıyoruz. Grup nasılız? Zirveye artık zirveye artık dakikalar kaldı.
Yapacağız. Very
Harikasınız. Çok iyi iş çıkarttınız. Hemen dönelim. Arkadaşlar zirve hemen şurada görüyorsunuz. İnşallah yarım saat kırk beş dakikaya yukarıdayız. Yukarıda görüşmek üzere. Ve zirveye artık dakikalar kala arkadaşlarımızı zirveye gönderiyoruz. Ağrı Dağı bu sene yedinci kez zirvesine kabul etti. Şükranlarımı sunuyorum. İşte budur.
Evet.
İşte ekip budur.
Rehber dediğin önce ekibini çıkarır, sağlama alır. Sonra kendisi zirveye gelir.
Harikasınız. Harikasınız arkadaşlar.
Seni tebrik ediyoruz kral.
Alkışlayın kendinizi lütfen.
Seni tebrik ediyoruz.
Alkışlayın kendinizi. Bravo. Hepinize sarılacağım. Bravo Artçı, çok iyiydi. İyi performans.
Ay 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 ay.
Evet evet. Evet, tebrik ederim. Evet. Nice güzel zirveler olsun. Halim Hocam.
Çok teşekkür ederim. Ay, düşüyordum. <laughs>
Nice güzel zirvelerin olsun. Seyfettin abi. Allah'ına kurban senin. Tebrik ediyorum gerçekten. Harikasın. Söylemek istediğim bir şey var mı? Sana çıkarken ne demişlerdi? Söyle.
Çıkamazsın demişlerdi. dört bin iki yüzü göremezsin demişlerdi.
Bak. Bak.
Zirvedeyiz.
Bak bak neredesin bak. Zirvedeyiz, sesin duyuluyor değil mi?
Zirvedeyiz. Dağcıyız diyen arkadaşlara duyurulur.
Ya.
dört bin iki yüzü göremezsin demişlerdi.
Selam olsun oradan arkadaşlarımıza.
Herkese selamlar.
Hadi.
Evet, kalabalığı görüyorsunuz. Bugün güzel bir zirve oldu. Yedinci kez zirveye ulaşmak nasip oldu. Güzel günü bana bağışlayan Yaradan'a şükürler olsun. iki bin yirmi beş Ağrı Dağı faaliyetimizin sonuna geldik. Hemen ekip arkadaşlarımızın duygu ve düşüncelerini alalım. Evet, şöyle bir hemen Zeynep Hanım'la
Çok güzeldi, çok memnun kaldım. Bir dahaki zirvelere.
teşekkür ederiz. Akif abi nasıl hissediyorsun?
Müthiş bir faaliyetti. Harika bir ekibimiz vardı. Neşeli bir ekibimiz vardı. Yardımlaşan bir ekibimiz vardı. Hocamız zaten sağ olsun onun önderliğinde. Sağ salamet inşallah bugün de puzzle'ın son şeyini tamamlayacağız. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Kamp, kamp yeri nasıldı abi?
Çok güzel bir organizasyondu.
Sen onu söyle.
Mükemmeldi. Çok iyi.
Eğlencelerden falan memnun kaldın mı?
Kesinlikle.
<laughs>
Ee, halaylar, müzikler çok güzeldi.
Eyvallah abi, inşallah. İnşallah bir dahaki sene daha yukarıya çıkacağız.
Çok daha iyi olacak.
İnşallah. Evet, hemen. Sizin hocam.
Ee, amacımıza ulaştık. Çok memnun kaldık. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Dönüş yolundayız.
Tebrik ediyoruz tekrardan.
Teşekkürler.
Evet Halim hocam.
Evet. Eee, planlı programlı bir organizasyon oldu.
Mustafa Bey. Al gel.
Kaldığımız yer gayet, eee, dağ şartlarına göre çok iyiydi. Onun dışında da ki kişinin kendi potansiyelini zorlaması, sınırlarını zorlaması açısan açısından da müthiş bir deneyimdi. Çok iyi ve mutlu hissediyorum bugün kendimi.
Teşekkür ederiz, tebrik ederiz. Hemen Seyfettin abi. Seyfettin abi gelirken çok önyargılı doldurmuşlar.
Oğuz hocam. Evet, beni çok korkuttular.
Bayağı doldurmuşlar.
Buradan beni korkutan arkadaşlara da çok çok selam söylüyorum. Zirve yapamayıp ben <laughs> katılıyorum.
Allah onların bela şeyini.
Zirve yapamayıp e, zirveyi görmeden bana da zirvede neler olacağını anlatan arkadaşlar, beni korkutanlar, size teşekkür ediyorum.
Evet, siz de tebrik ederiz.
Zirveyi gördük. on numara beş yıldız.
Har harikasın abi.
İnşallah başka bir aktivitede inşallah tekrardan görüşürüz.
İnşallah abi, görüşürüz.
İnşallah.
Evet Yaşar hocam, geçen yılki zirveden sonra bu sene seni bir kez daha kucakladı Ağrı Dağı.
Evet, e, ikinci deneyim oldu. Çok güzel. E, düşünen arkadaşlar kesinlikle e, tavsiye ederim gelmelerini. Rehberimiz iyi, ekibimiz iyi. Konakladığımız yerler iyi. Bizi misafir eden ev sahipleri çok çok iyi.
Hemen burada gösterelim aşçımız Mustafa abi.
Evet, Mustafa Bey. Mustafa Bey selam. Mustafa Bey, el sallar mısınız bize?
Mustafa Bey bir el salla bize abi. Evet.
O çakmağı vermedin ya.
Evet, Mustafa Bey aşçımız.
Geldim orada.
Muhteşem yemeklerini yedik. Çok sağ olsun.
Gerçekten sağ olsunlar. Çok misafirperver insanlar.
Evet, evet. Aynı şekilde.
Yani bu aktiviteyi düşünen insanlara kesinlikle öneririm.
Aynı şekilde.
Zorlu ama zevkli bir şey.
Evet.
Kesinlikle herkese tavsiye ederim. Oğuz Hoca teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Eda Hanım da bir el sallasın. Burada organizasyonu sağlayan. Çok teşekkür ediyoruz. Evet. Saffet Bey'in kampındaydık arkadaşlar. Faaliyetimiz E, birazdan aşağı inmeye başlayacak. E, üç bin iki yüzden aracımızın olduğu yere gideceğiz. Faaliyetimiz burada sona erdi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olup da beğenmeyi unutmazsanız çok memnun kalırız. Sonraki faaliyetlerde görüşmek üzere.
İnşallah.
Hoşça kalın.